Merhaba gençler, A Y T Biyoloji çalışmasıyla sizlerle birlikteyiz. Bu hafta sizlerle üriner sistemle ilgili sorular çözüp notlar alacağız. Hadi ilk sorumuzla başlayalım. Böbreğin görevleriyle ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Böbreklerle ilgili hemen bakıyoruz. Birinci öncülümüzde kan pH değerini düzenleyerek homeostasiyi sağlama. Şimdi böbrekler incelediğimizde kan içerisindeki hidrojen iyonları, yine bikarbonat iyonları, bunlar ne yapacaktır? Gerektiğinde fazlasını geri emip kana tekrar alacaktır ve amonyağı da aktif salgılamayla bırakıp bu sayede pH'ı düzenleyecektir. Öyleyse kan pH değerini düzenleyerek homeostaziyi böbrekler sağlar. Evet, bu böbreklerin bir görevidir. İki, kan ile doku sıvısının su ve tuz dengesini düzenleme. Özellikle sodyum ve klorun ne yapılmasıyla, geri emiliminin gerçekleşmesiyle kan ile doku sıvısındaki su ve tuz dengesini dengeleyecektir. Yani homeostaziyi sağlayacaktır. İkinci öncül bizim için doğru oldu. Üç, metabolizma sonucu oluşan atık maddelerin kandan uzaklaştırılmasını sağlama. Zaten böbrekler için baktığımızda bu temel görevlerden bir tanesidir. Metabolizma sonucu oluşan atık maddeler kandan böbrekler sayesinde uzaklaştırılacaktır. Yani boşaltım olayı gerçekleşecektir. Dört, amonyağı daha az zehirli üreye dönüştürme. Amonyağın üreye dönüşümü kim tarafından? Karaciğer tarafından gerçekleştirilir. Kandaki ürenin süzülmesi, filtrasyonu doğrudur, böbreklerdedir ama amonyağın üreye dönüşümü karaciğerin görevidir. Öyleyse bu böbreğin görevi olmadığına göre dördüncü öncül yanlış. Hangileri doğrudur dediği için bir, iki ve üçüncü öncüllerin yer aldığı D seçeneği doğru cevabımız. Sıradaki sorumuz gelsin. Yandaki görselde üriner sistemi oluşturan bazı yapı ve organlar harfler ile gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Hemen bakalım. Öncelikle yapıların kimler olduğunu ifade etmeye çalışayım. Bize A ile gösterilen kısım, bakın böbreğin korteks kısmı olduğunu gözlemliyoruz. Öyleyse A korteks kabuk kısmı. B ise B ise bakın burada piramitleri gözlemliyoruz. Öyleyse Malpighi Piramidi. Yine C ile gösterilen yapının biz burada üreter olduğunu ve D ile gösterilen yapının ise idrar kesesi mesane olduğunu gözlemledik. Öncülleri birlikte inceleyelim. A. Nefronların Malpighi cisimciklerinin bulunduğu korteks kısmıdır. Nefron yapısına baktığımızda biz Henle kulpunun medulla öz bölgesinde olduğunu, onun dışındaki hemen şöyle simgelemeye çalışayım. Glomerulus kılcallarının da yer aldığı, getirici götürücü atardamarların yer aldığı ve Bowman kapsülünü de içeren Bowman kapsülünü basitçe şematize edelim. Glomerulus kılcalları ve Bowman kapsülünün birlikte oluşturduğu şu yapı bizim için kimdir? Malpighi cisimciğidir. Malpighi cisimciği. Öyleyse Malpighi cisimciği incelediğimizde ne yapacaktır? Bizim korteks kısmında bulunacaktır. Birinci öncülümüz bizim için doğru oldu. İki, B nefronların toplama kanallarının oluşturduğu Malpighi piramididir. Evet, B'nin zaten Malpighi piramidi olduğunu bakın burada gözlemleyebiliyoruz. İkinci öncül doğru oldu. Üç, C üretradır. Hemen bakalım. Biz C'nin kim olduğunu ifade ettik? Üreter. Çünkü havuzcuktan çıkmış mesaneye bağlanmış. C'nin kim olduğu söylenilebilir. Üreter olduğu, yani üçüncü öncülün yanlış olduğunu gördük. Dört, D idrarın depolandığı havuzcuktur. Halbuki biz havuzcuğu bakın nerede gözlemliyoruz? Burada gözlemliyoruz. D mesane yani idrar kesesidir. Öyleyse dördüncü öncülde yanlış oldu. Hangileri doğrudur dediği için bir ve ikinci öncüllerin yer aldığı B seçeneği bizim için doğru cevap. Sıradaki sorumuz gelsin. Yine bir çıkmış sınav sorumuz. Yandaki şekilde insan böbreğinde yer alan bir nefron ve toplama kanalı numaralandırılarak verilmiştir. Peki bu gösterilen nefronla ilgili buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A seçeneğine bakalım isterseniz. Kan basıncının etkisiyle glomerulustaki kan sıvısı bir numaralı kısma doğru tek yönlü süzülür. bir, iki, üç, dördü biz sizler için anlamlandıralım. bir ile göstermiş olduğumuz yapının burada Bowman kapsülü olduğunu gözlemliyoruz. iki numarayla verilen kısmın proksimal tüp, üç numara Henle'nin inen kolu. Henle kulpunun inen kol. Burada dört numarayla verilen yapı Henle'nin çıkan kolu ve beş numara ise idrar toplama kanalı. Birlikte bakalım şimdi. Kan basıncının etkisiyle glomerulustaki kan sıvısı bir numaralı kısma doğru tek yönlü süzülür. Evet, glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne doğru kan basıncının etkisiyle süzülme tek yönlü gerçekleşir. Öyleyse A seçeneğinin doğru olduğunu gördük. B, iki numaralı kısımda glikozun geri emilimi gerçekleşir. iki numaralı kısma baktığımızda proksimal tüp olduğunu gözlemliyoruz. Evet, glikozun geri emilimi gerçekleşecektir burada. Kan alınacaktır. Öyleyse B seçeneği doğru oldu. C, iki ve dört numaralı kısımda sodyum klor geri emilir. iki proksimal tüpte emilir. dört Henle'nin çıkan kolunda yine emildiğini gözlemleriz. Burada bir detay var. Henle'nin inen kolunda sodyum ve klor geçirgenliği yoktur. Burada bulunan aquaporin proteinleri çok sayıda suyun geçişine izin verir. Bundan dolayı Henle'nin inen kolunda su geri emilirken çıkan kolunda sodyum klorun, e, sodyum ve klorun geri emildiğini gözlemleyebiliriz. Öyleyse baktığımızda iki ve dört numaralı kısımlarda sodyum klor geri emilir. D, üç ve beş numaralı kısımlarda su geçişi pasif taşıma ile gerçekleşir. üç yani Henle'nin inen kolunda suyun geçişinin geri emiliminin olduğunu biliyoruz. Yine beş numara idrar toplama kanallarında suyun geri emilimi olduğunu biliyoruz. Ve zaten suyun aktif olarak da geçmeyeceğini biliyoruz. Öyleyse D seçeneğinde doğru olduğunu gördük. E, beş numaralı kısımda kreatinin molekülünün tamamı geri emilir. Şimdi beş numaralı kısım için bakıyoruz. Buranın idrar toplama kanalı olduğunu biliyoruz ve kreatinin emiliminin de geri emiliminin de olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla beş numaralı kısımda kreatinin molekülünün tamamı geri emilmez. Kreatin molekülü hiç geri emilmez. Dolayısıyla E seçeneğinin yanlış olduğunu gördük. Hangisi yanlıştır dediği için doğru cevabımız E seçeneği.